Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. İki haftalık tatil sürecimi bitirdim. İşimin başındayım arkadaşlar. Analizlere başlıyoruz. Sizlere video çektiğimde ons altının fiyatı iki bin beş yüzlerdeydi. Ons altında buradaki Tobo'nun gelme ihtimalinden bahsetmiştim. Aynı zamanda aşağısı da boşluklu bir yapıydı. Özellikle ons altın iki bin beş yüz otuz üç bölgelerini yukarı kırarsa iki bin beş yüz yetmiş iki ve iki bin beş yüz seksen altı bölgelerine kadar gelebileceğini söyledim. Stratejim neydi peki? iki bin beş yüz yetmiş iki iki bin beş yüz seksen altı bölgelerini satış olarak değerlendirmek, hedefimin de iki bin beş yüz kırk dört olduğunu söyledim arkadaşlar. Ons altın burada beklediğim hareketi yaptı. iki bin beş yüz seksen altı bandı iyi bir satış olarak çalıştı ve iki bin beş yüz seksen altıdan yaptığımız satışlarda da hedef iki bin beş yüz kırk dörttü. iki bin beş yüz kırk yediye kadar düştü arkadaşlar. Yani bu analizde başarılı bir şekilde tamamlandı. Daha sonrasında ons altın bu süreçte dibi gördükten sonra yukarı doğru ivmelendi. iki bin altı yüz seksen beşe kadar yükselip iki bin altı yüz elli sekizde kapanışı yaptı. Peki şimdi ons altında güncel durum nedir arkadaşlar? Bunu sizlere söyleyeyim. iki bin altı yüz ellilerden ve iki bin altı yüz yetmiş ikilerden ons altında size iki tane analiz paylaşmıştım. En son paylaştığım analiz burada arkadaşlar. Bu analize göre iki bin beş yüz doksan iki bin dört yüz doksan hedefimi sizlere söyledim arkadaşlar. Bu analizin güncel tablosunu şimdi sizlere paylaşıyorum. Evet, bu grafiği paylaştığımda ons altın fiyatı iki bin beş yüz yetmiş iki idi. Bakın buradaki destek dirençlerin de ons altındaki en önemli destek dirençler olduğunu belirtmiştim. iki bin altı yüz kırk dört desteği çok önceden belliydi. iki bin altı yüz kırk dört desteğinden yukarı doğru hareket ederek iki bin altı yüz elli yedide kapanışı yaptı. Peki şimdi bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Bu analiz geçerli mi yoksa bir tepe görüp öyle mi düşme ihtimali var? Bunlara hep birlikte bakalım arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, analizimize göre bakın burada üçüncü dalga en uzun dalga, bir ve beş de eşit kabul edeceğimiz dalgadır. Buraya baktığımızda dördüncü dalgada iki tane A B C'yi birleştiren bir X dalgasını görüyoruz. Bu sebeple birinci dalgayı buradan başlatıyorum. Şimdi siyah bire odaklanın, bir ile beş eşit dalga kabul ediyorum. Buradaki üçüncü dalga uzun. Üçüncü dalganın içine geldiğimizde kırmızı bir, iki, üç, dört, beş dalgasını görüyorsunuz. Bakın ikinci dalga sert iniş yaparak, e, sonrasında üçüncü dalgayı getirmiş. Dördüncü dalgayı da üçgen düzeltme şeklinde yaptıktan sonra buradaki beşinci dalgayı tamamladı. Daha sonrasında siyah dördü yaparak ardından siyah beşi tamamladı. Ben de siyah beş tamamlandıktan sonra sizlere analizi paylaştım arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki beş dalgadan sonra sert bir düzeltme geliyor. Bu beş dalga tamamlandı. Tekrar söylüyorum, ons altında satış tarafındayım, bilginiz olsun. Buradaki destekler satıştan kar alacağım bölgelerdir. Dirençler de yukarı çıkarsa satacağım bölgelerdir arkadaşlar. Bu şekilde trade etmeyi planlıyorum. Son dalgaya odaklanalım. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş dalga görüyoruz arkadaşlar. Ve beş dalgadan sonra gelen A B C'de bu şekilde bir görüntüsü var arkadaşlar. Bakın ilk düzeltmesini aslında yaptı. Daha sonrasında iki bin altı yüz kırk dörtten iki bin altı yüz elli yediyi gördü. Kapanışı da orada yaptı. Peki bu ilk düzeltmesini yaptı. Buradan tekrar iki bin altı yüz doksan ikiye gelir mi? Veya iki bin yedi yüz yirmi ikiyi yukarı doğru kırarsa ne olur? Arkadaşlar ons altında iki bin yedi yüz yirmi iki kırılırsa aylık haftalık grafikteki o sert düşüş dalgalarının hepsi iptal olur. iki bin yedi yüz yirmi iki burada en önemli dirençtir arkadaşlar. Uzun vade direncidir bu. Eğer bunun üstüne atarsa o zaman bütün dalga sayımları iptal olur ve yukarı çıkmaya devam edebilir. Fakat ben böyle bir şey beklemiyorum. Gelirse sayımlarıma göre iki bin altı yüz doksan iki belki son tepe olabilir. Fakat bu kesin gelecek diye bir şey söylemiyorum. Yani iki bin altı yüz doksan ikiye gelirse ben ekstra Forex kısmında satış yapmaya devam ederim. İsterseniz videoyu durdurup buradaki destek dirençleri çekebilirsiniz. E, çünkü buradaki destek dirençler görüp görebileceğiniz en önemli destek dirençlerdir değerli arkadaşlar. Ons altında ana hedeflerim iki bin beş yüz doksan bölgesi, iki bin dört yüz doksan bölgeleridir. Bakın yüz puan oynuyor ikisinde de. Birincisi A hedefi olabilir, diğeri de C hedefi olabilir. Yani iki bin beş yüz doksan bölgesine geldiğinde muhtemelen iki bin beş yüz doksan iki bin beş yüz yetmiş bölgelerinde bütün satışları kapatıp yukarı çıkmasını beklerim. Yani yukarı çıkması demek şuradaki B dalgasının nerede biteceğini gösteren tablodur. B dalgasının içi tamamlandığında, yani şöyle bir üçlü dalga yaptığında, bu, buradaki C dalgası tamamlandığında satış açacağım yerde ben yine sizlere söylerim arkadaşlar. Şu anlık hedeflerim bellidir. iki bin altı yüz altmış bir altmış iki bölgeleri dirençtir arkadaşlar. Diyelim ki buradan düşmeye başladı. iki bin altı yüz otuz yedi bölgesi ilk hedefim olabilir arkadaşlar. iki bin altı yüz otuz yedi otuz sekiz bölgesi geldikten sonra belki iki bin altı yüz doksan iki bölgesine tekrardan bir iğne atma ihtimalleri doğabilir. Ama ben buradan kesinlikle ama kesinlikle alış yapmayacağım arkadaşlar. Burada ne yaparım? Yapacağım şey buradaki satışlarımdan bir miktar kar alırım. Yukarı çıkarsa da satarım. Ondan sonra düşerse de iki bin altı yüz yirmi iki bölgeleri, bir sonraki hedefim olur. iki bin altı yüz yirmi iki bölgesi de kırılırsa iki bin beş yüz doksan bölgesi hedefim olacaktır arkadaşlar. Bir de aksi bir durum olursa iki bin altı yüz otuz yediden iki bin altı yüz doksan iki bölgesi geldikten sonra tekrar sert bir düşüş beklerim arkadaşlar. Bu da B planım olur. Yani ben burada alış yapmam. Fakat böyle bir durumda yine iki bin altı yüz doksan iki bölgesi de benim satış bölgem olacaktır arkadaşlar. Ons altında benim planım budur. Gördüğüm budur dostlar. Şu an A B C başlaması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi fikirlerimi her hafta pazar günü sizlere paylaşıyorum. Umarım faydalı bir analiz olmuştur. Herkese bol bereketli, başarılı haftalar. Hoşça kalın.